İşte bu hizmetlere, kamu görevine geldik burada. Türkiye bir tarım şehri ülkesi, tarım hayvancılık ülkesi. Genlerimizde var, kültürümüzde var. Dolayısıyla Türk devletlerinin kuruluşundan günümüze kadar farklı farklı alanlarda olmak üzere ama hiçbir zaman tarımdan ve hayvancılıktan kopmamış bu ülke insanı. Çağın gerektirdiği yeniliklere ayak uydurmaya çalışmış. Bir taraftan da dünyadaki küreselleşen, globalleşen dünyada da dünya ticaretinde bu şartlara uyum sağlamaya çalışmış. Bir taraftan üretirken kalitesini ortaya koymuş, bir taraftan da bunu kendinin ihtiyacının üzerinde olan şeyleri de dünya mutfaklarına sunmuş. Bunu ihraç etmek suretiyle. Aslında baktığımızda Türkiye gerçekten tarım ve hayvancılık adına aslında çok da belki çok verimli alanlarımız var ama tam manasıyla gerek yağış rejimi gerek